Merhaba arkadaşlar, ben LPSEM Miniş'ten Sakız. Bugün sizlerin de işini kolaylaştırmak için minişlerimi, aksesuarlarını ve evlerini nasıl düzenliyorum adlı bir video çekiyorum. Bu video umarım sizlere küçük alanları nasıl daha iyi değerlendireceğiniz hakkında fikirler verir. Ayrıca bu videoda birkaç tane de kendin yap ürünü olacak. Hadi o zaman başlayalım. Böylesi daha iyi değil mi? Evet. Ben de katılıyorum. Bence de bu hali çok daha iyi ve düzenli duruyor. Şimdi ben ilk miniş evlerimden başlayacağım ama arkadaşlar aslında bu da bir küçük miniş kentin videosu gibi bir şey olacak herhalde. Zaten çok istek olan bir videoydu miniş kentin videosu. Bu yüzden de miniş evlerimi kattım. Normalde katmayacaktım. En üstten başlayalım. En üstte Peri Miniş Oyun Parkımız ve onun yanında da gezgin minişlerin sirki var. Arkada platformlar var. Onun hemen altında eski minişlerin evlerinin olduğu bir kat var. Miniş oyun evi ve minişler bağlı kaçamak evi var. Onun da altında bunlar var. Burada üst üste koyduğum 3. seri minişler var. Blight'ın odası ve minişler defile seti. Şimdi diyeceksiniz bunun podyumu nerede? Ben de diyeceğim ki birazdan göreceksiniz. Onun da hemen yanında zaten tanıtmış olduğum, yani bunun ile ilgili bir videomun olduğu bir tanecik böyle bir Luna Parkımız var 3. serilerden. Eğer bunun tanıtım videosunu izlemek isterseniz bilgisayardan girenler hemen şuradaki linke tıklasın ve mobilden girenler de aşağıdaki açıklamalar kısmında olan linke tıklasınlar. Neyse devam edelim biz. Burada da minişler tatlı karavan var. Bununla çok anım oldu. Çünkü bununla mesela kahve keyfini çektim. Finalini yaptım. Onun da yanında Russell Ferguson'un hareketli miniş oyun parkı. İşte miniş evlerimi düzenleme şeklim. Şimdi sırada miniş aksesuarlarım var. Evet, aslında doğru söyledi. Çünkü miniş kentimin hemen altındaki çekmecede, komodinde minişlerim ve miniş eşyalarım var. Gördüğünüz üzere benim miniş kentim iki tane komodinden ve birkaç tane de raftan oluşuyor. Bu komodinlerden bir tanesinde dediğim gibi minişlerim ve miniş eşyalarım var. Miniş eşyalarımın olduğu çekmece.
Yay! Şimdi buradaki çekmecemde neler var? Şuradan başlamak gerekirse burada bebek minişlerimizin beşiği var. Şunlar 3. seri minişlerin aksesuarlarının çıktığı kemikler ve bir de şurada patiler var. O patiler de 3. serilerin 2. serisinden çıktı işte Minişler Eğlence Parkı'ndan. Sonra siz diyeceksiniz ki buradaki bu sürpriz yumurtalar ne işe yarıyor? Şuna yarıyor. Mesela bu büyük pembe olanın içinde 3. seri minişlerin aksesuarları var. Bunlarla böyle tek başına oynamayı bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ama onları şimdi toplayamayacağım. Çok üşendim ya. Sonra toplarım. Akşama doğru falan yani. Bir de bu ikisi var. Bunların da işe yaradığı alan şu. Bunların içinde bu miniş platformlarım var. Ne? Miniş platformları mı? İçine geç. Sığmıyor. Pardon, onlar platformların ayaklarıymış. Evet, bunlar ayak. Neyse devam ederim. Onları da akşama doğru toplarım herhalde. Bu çekmecenin köşesinde avize ve bir de Blight'ın yatağı var. Ayrıca bir de burada bunlar neydi? Bonbon minişlerin kutuları var. Ve işte podyum orada. Bu değil tabii ki. İşte bu. Arkadaşlar bunu defile setine takmamamın nedeni Blight'ın odasının üstünde durduğu için defile seti. Ve onun üstünde durduğu için de bunu takarsam kenardan çıkacağı için de onu kullanmıyorum. Bu kadar yani. <laughs> Burada da işte birazcık büyük, birazcık küçük parçalar falan. Mesela Blight'ın motoru. Burada çok küçük parçalar var. Defile setinden çıkan bileklik falan hep bunun içinde ama şu anda göremedim. İşte ne bileyim eski minişlerin eşyaları falan. Burası hep böyle dolu yani. Madem burayı bitirdik, o zaman biz de üste geçeriz. İşte minişler. Arkadaşlar bunları da bu şekilde ayırmamın nedeni burada hem çok sık olarak kullandığım minişlerin hem de zarar görecek olan minişlerin durması. Mesela Blight'ın saçları kırışmasın diye buraya koyuyorum ya da peri minişlerin kanatları kırılmasın diye. Bir de en çok kullandığım minişleri rahat bulabileyim diye. Burada da işte normaller var. Bu arada arkadaşlar çok ama çok fazla sorulan bir soru. Pofu'yu nereden aldın? Pofu'yu şeyden aldım arkadaşlar. Belki gülenler olabilir ama gerçekten çok severek almıştım. Tabii ben seçmedim. Nasıl aldım? Hani böyle sokaklarda falan belki de görüyorsunuzdur. Luna parklarda, eğlence mekanlarında. Böyle 1 lira atıyorsunuz, top içinde oyuncaklar geliyor ya, onlardan çıktı. Maddi değeri 1 lira ama manevi değeri paha biçilemez. Çünkü o pofu. Evet, bu çekmecemiz de bitti.
Bunlar daha videonun başından beri söylediğim kendin yap ürünleri. Bunların üstüne eğer peluş minişleriniz az ise onların yanına da farklı peluşlar koyabilirsiniz. Bu size kalmış. Malzemeler: karton kutu, makas, iplik ve yapışkan kağıtlar. Kutunuzu dilediğiniz şekilde kaplayın ve daha sonradan üstüne bir delik açarak ipliği geçirin. Arkasından dolayın ki bu kutuların iki kenarının çok fazla açılmasını engeller, onları bir arada tutar. Sonra da çiviler yardımıyla onları duvara sabitleyin. Evet arkadaşlar, işte ben minişlerimi bu şekilde düzenliyorum. Eminim ki sizler de videodan çok güzel sonuçlar çıkarmışsınızdır. Her neyse, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.